Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden kullandım. 3 numarada şişim var. Bakın ajurlu böyle kahve çekirdeği bir örnek yaptım bugün sizler için. Şimdi bir kahve çekirdeği veya çatlağı için 3 ilmeğe ihtiyacımız var. Arasında da 4 ilmeğimiz var. Toplamda 7 ilmek. Hem ajuru hem de örneği için 7 ilmek üzerinden modelinizi kurabilirsiniz. Şimdi hemen örneğe başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz. Bugün sizler için hemen ilmeklerimi böyle attıktan sonra ön yüzden modele başlıyorum <clears throat> değerli izleyicilerim. İki örnek, bir de ajurunu anlatacağım. Kenar ilmeğimden sonra bakın burada bir tane ters örüyorum. Ön yüzde modele başladım. Arka yüzde de başlayabilirsiniz. Fark etmez. Ön yüzden. Şimdi 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3. Bu kahve çekirdeği için. Bir ters ördükten sonra 3 tane düz örüyorum. Şimdi yine bir ilmeğimi ters, yani araş ördüm ön yüzde. Sonra bir ilmek doladım. Ajur için 2 ilmeğimi bir alıyorum. Yine bir tane araş örüyorum. Şimdi örneği için 3 ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2, 3. Şimdi ajurunda bir düz ördüm. Bir ilmek doladım. Yine bu iki ilmeğimi bir alıyorum ve bir düz örüyorum. Ajur 4 ilmek. Örneği de 3 ilmek. 2, 3. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm. Şimdi bu kahve çatlı olan yeri 3 tane ilmeğin üçüncüsünü böyle iki ilmeğin üzerinden attım. Bir ilmeği düz, bir doladım ve diğer ilmeği de düz ördüm. Arada bir ters örüyorum, bir doluyorum. 2 ilmeği bir tane ters ördüm ajur için. Örneğindeyim. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim, bıraktım. Bir düz, bir ilmek doladım ve bir düz ördüm. Bir ters, kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum bakın. Düzleri düz örüyorum. 3 tane de ilmeğimi ters örüyorum.
Yine bir düz. Ajurunda arkalı önlü aynı. İkisini bir alıyorum. Bir düz. Yine 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Daha tam net belli değil bakın. Şimdi yine bir ters örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine bir ters, ajurunda ikisini bir alıyorum ve bir ters örüyorum. 2, 3. Yine bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, bir doladım. İkisini bir alıyorum, bir düz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi ön yüzde yine kahve çekirdeği olan yerini yapıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir ters. Bakın üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim, bıraktım. Bir düz, bir doladım ve bir düz ördüm. Yine bir ters, ikisini bir aldım, bir ters ördüm. Yine aynı şekilde bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın örneğimiz çoğaldıkça böyle biraz kendini göstermeye başladı. Ve arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, 3 ters ve bir düz ajur. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Arkalı önlü 3 sıra bu şekilde örüyoruz. Arka yüzde 1, ön yüzde 2, arka yüzde 3. Dördüncü sırada ön yüzde yine kahve çatlağı olan yeri yapıyoruz. Kahve çatlağı, çekirdeği fark etmez, ikisini de kullanıyoruz. Yeni bir yelek örneği, hem de kolay. Bence videomu izlediğinizde yapabileceğiniz bir yelek örneği değerli izleyicilerim. Ben hızlıca sizinle konuşurken hem de örüyorum ve ön yüzde bir sırada anlatıp bugünkü videomu tamamlayacağım. Bakın şöyle arkalı önlü 3 sıra ördükten sonra son sırasında, yani 4. sırasında bir ters ördüm. Yine böyle 3. ilmeği üzerinden geçirdim. Bir düz, bir doladım ve bir düz ördüm.
Aradaki ajurun bir ters, ikisini bir alıyorum ve bir ters örüyorum. Bu ajur için. Örneğimiz 3 ilmek, ajuru da 4 ilmek. Üzerinden geçirdim, bıraktım. Bir düz, bir doladım, bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın şöyle hem kolay hem de zevkli bir örgü değerli izleyicilerim. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Şöyle bakın, griden de farklı. Bu leylak renginden de farklı. Gri tabi daha çok olduğu için modeli daha da gösterdi diyelim. Şöyle. Umarım örneğim anlaşılmıştır. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.